Mutsuz. Mutsuz lan! Ya çok çok özür dilerim ya. Harbiden çok affedersin. Dur, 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 ben şey yapacağım. Çekmiyor lan bu.
Mert ver şunu.
Sipahi yazıyor burada.
Mert.
Sen nasıl ya?
Mert ver dedim.
Ulan ben de aferin demiştim lan sana. Ha? Kalbini sattı ama acısı satılık değilmiş demiştim. Acınla satmışsın lan. Acınla satmışsın. Al.
Yeter be! Bir ben miyim satılık? Ha? Tamam. Gülfem beni satın aldı. Ya o toz kondurmadan eski sevgilin? Ha? Onu kim satın aldı şimdi? Ha? Hadi konuşsana. Söyle. Söyle. Cihan'la Gülru'yu satın almadı mı? Ben acımı sattıysam eski sevgilin de kendini sattı. Ama sen gel. Sen gel bana afra tafra yap. Sorsana. Sorsana kaça satmış kendini. Aşkın, hayatın, çocukluğun.
Halide Hanım bizi unutmuşsunuz galiba. Dün sabah söylemiştim, tekrar söylüyorum. Bu sofrada artık bizim de yerimiz var.
Cihan.
Gülru istedi diye geldim.
Yürü! Lan! Sosyeteden sosyeteye satılık.
Ne oluyor? Mert.
Yürü! Lan!
O Mert.
Cihan, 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 Cihan. Dur Cihan bak belli ki sarhoş. Ben halledeceğim, tamam mı?
Kaça sattın lan kendini? Kaça sattın? Lan!
Ya sen ne yaptın? Ne yapıyorsun? Mert! Cihan! Cihan kaçın! Kaçın bir yere kaçın!
Rahat bırak herif'i! Rahat bırak! Cihan! Kaça sattın kendini? Kaça sattın lan kendini?
Mert! Mert! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben sana yine kıyamam lan. Boşayacaksın lan bu kızı. Boşamazsan öldürürüm lan seni. Boşayacaksın bu kızı.
Ölürüm de boşamam.
Ölürüm de boşamam. Boşamam. Boşamam.
Mert. Mert bir bana bak. Bir bana bak, bir yüzüme bak. Lütfen bak bana.
Ben sana bakıyorum. Ne görüyorum ben sana bakınca? Ha? Ha? Kendini satan bir karıyı görüyorum. Mutsuzsun lan sen. Mutsuzsun. Bu herif seni mutsuz ediyor. Öldürürüm lan seni, boşayacağım bu karıyı. Anladın mı lan? Anladın mı lan? Öldürsene. Öldürsene! Öldür beni, öldür! Beni öldür! Hayır! Gülru hayır! Yine mi ben kaybettim lan? Ha? Yine değil mi? Allah belanızı versin, belanızı versin.
Cihan! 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 Cihan Bey! Cihan! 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 Ambulans! Ambulans! Öyle! Polis! Cihan! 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 Ömer! Ömer yardım et! Ömer! Ömer yardım et! Yardım et!
Çok kan kaybediyor. Ambulans aradınız mı? Halide! Ambulans çağır Halide!
Cihan! Cihan!
Kızım vallahi de billahi de silah patladı. Yeminle silah patladı diyorum ya.
Vay başımıza. Kadın cinnet geçirip vurdu bizim kızı. Vallahi vurdu.
Ne oluyor ya? Abla, abla, abla. Cihan! Cihan!
Acele edin biraz. Çok kan kaybediyor doktor bey. Bilinci kapalı. Nabız atmıyor.
Allah'ım bir şey olmasın. Lütfen Cihan'a bir şey olmasın.
Hepsi senin yüzünden! Senin yüzünden! Duyuyor musun beni?
Gülfem, Gülfem sakin ol.
Duyuyor musun beni?
Gülfem tamam, Gülfem tamam. Sakin ol. Cihan'ı kurtaracağız. Lütfen sakin ol, bana güven.
Gülfem. Gülfem.
Kan anonsu veriyorum Ömer Bey.
Anonsa gerek yok. Benim kan grubum aynı. Kanı ben vereceğim.
Bir şey olmasın. Lütfen Cihan'a bir şey olmasın. Allah'ım lütfen Cihan'a bir şey olmasın. Lütfen bir şey olmasın. Allah'ım sen koru, Cihan'a bir şey olmasın.
İti uğursuzu kopuğu başımıza bela etti bu kadın. Ah, Gülfem. Bu kadarı kimin aklına gelirdi ki?
Ya babaanne, tamam artık bir sus ya.
Sen karışma. Mebrure, sana ne oluyor?
Ben kızcağıza bir...
Ha sana kaldı. Otur.
Allah.
<clears throat> Efendim kusura bakmayın, biz de polisi bekledik. Üstünüze afiyet, bir de Mesude Hanım fenalaşınca ondan geç kaldık yani, yoksa yani akrabalar bugünler için canım.
Gülfem Hanım, ritim bozukluğumuza bir bakalım mı?
Gülfem Hanım, ben o Mert denilen eli kanlı mendeburu polise kendi el cihazımla teslim ettim. Yani bunu da söylemiş olayım efendim.
Gülru, ablam kurban olayım bırakma kendini ne olur.
Ablacığım gel bir hava alalım. Bir su vereyim sana, bir şey yapayım ablama. Ne olursun. Cihan'a bir şey olursa, ona bir şey olursa ben...
Ya düşünme, düşünme, hiçbir şey olmayacak. Yok öyle bir şey, hiçbir şey olmayacak.
Yani gencecik çocuk ama ne yapacağım? Ölüm de Allah'ın emri yani.
Ne diyorsun enişte ya?
Ne diyeceğim kızım? Sen geçen gün bana demedin mi bunlar hani evlilik sözleşmesi falan bir şey yapmışlar mı diye?
Ha.
Yapmamışlar işte. Ya. Yani şimdi bizim bu damat Allah gecinden versin hakkının rahmetine kavuşsa bizim kız neye kavuşacak?
Serveti.
Ya. Takdiri ilahi işte. Hikmetinden sual olunmaz.
Aç köpekler. Aç köpekler. Gülfem. Gülfem. Şimdi sırası değil ama sana bir soru sormak zorundayım. Cihan evlilik sözleşmesi yaptı mı?
Ay tahmin etmiştim. Allah korusun. Eğer Cihan'ı kaybedersek her şey küçük şeytana kalacak. Evet. Evet bunu konuşuyorlardı.
Sizi utanmazlar!
Gülfem ne yapıyorsun?
Sizi leş kargaları!
Hanım sakin olun. Gülfem gel buraya. Yapma. Yapma Gülfem. Gülfem Hanım bir dakika.
Defolun! Defolun! Sil o timsah gözyaşlarını. Sinsi!
Gülfem Hanım neler söylüyorsunuz? Ayıp oluyor.
Gülfem Hanım ablamla nasıl konuşuyorsunuz siz?
Gülfem
Çıkın hastaneden. Sizi burada bulunmaya hakkınız yok. Ya senin kardeşin sonunda kocası ya sen kimi konuşuyorsun? Çık dedim sana çık!
Gülfem Hanım. Gitmiyorum bir yere. Duyuyor musun beni? Gitmiyorum bir yere. Gülfem.
Gel gidelim lütfen.
Gülfem. Gülfem.
Ömer! Ömer! Nasıl söyle bana. Söyle.
Bekleyeceğiz.
Ne kadar bekleyeceğiz? Ne kadar bekleyeceğiz?
Yani inanın bunu ben de bilmiyorum. Belki bu gece, belki birkaç günde ama beklemek zorundayız.